Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Enes Pro iki'deyiz. Enes Pro iki'de ee, birazcık kupa kasacağız, birazcık görev yapacağız. Böyle karma bir video. Ee, ama hepsinden önce ismi, buradaki ismimizi ne yapalım? Yorumlara yazın. Yani benim aklımda sadece e, üç dört tane fikir var. Ee, Enes e, Kral Enes Pro iki de olabilir. Veya farklı şeyler de olabilir. Ee, neyse şimdi ben birkaç el savaşa giriyorum buradan. Ee, ben değiştirdim ismini. Sonra videoda da göster, videoda da söylerim. Bu bunu bir tane videoda yapmıştım. Bundan önce bir tane video çekmiştim. Onda yapmıştım. O, o video pat kapandı. Güme gitti. O yüzden ee, çekemedim yani, siz göremediniz o videoyu. Neyse arkadaşlar, e, kanalıma abone olmayı unutmayınız bu arada. Şöyle bir savaşa girelim. Hadi bakalım. Kazamız mübarek ola. Tamamdır. Girdik. Aman attık golü. Ya şöyle bir adam öldüreyim ya. Ha. Tamam. Ve arkadaşlar benim e, ana hesabımda Edgar. Edgar'ı daha yedi yüz kupa yapamadım. Yapacağım ama. yedi yüz elli bile yapacağım. Ama bu sezon değil. Bu sezon on dokuz bin kupa olmayı hedefli, hedefliyordum. Sanırım o hedef bu sezonluk hayal oldu. Ama bu ama bu hesaplaşma haritasından sonraki gelecek olan hesaplaşma haritasında yapabilirim sanırım. Ama güzel bir harita gelirse yaparım Edgar yedi yüz kupa tekrardan. Hadi bakalım. Şimdi şöyle bakalım. Ultimi doldurdum ha. Şöyle ben şuraya atladım. Vur ve gol.
Evet, şimdi hop. Bakalım. Kupamız da bayağı yükseldi bu Enes Pro ikide. Enes Pro ikide e, iki bin kupa oldum adı adlı videom bayağı ilgi görmüş, yani bayağı e, görüntülenme almış. Bir yandan mutlu oldum, bir yandan e, üzüldüm. Çünkü e, şey almadı, yani pek fazla like almadı. Arkadaşlar videoları izliyorsanız like atmayı unutmayınız. Like atın yani. Çok bir şey değil. Hadi bakalım. Bir tane de bir tane daha savaşa girdik. Şimdi hop. Ve arkadaşlar e, hani yan tarafta sağda ve solda e, abone ol tuşları var ya, onları da, onları da yeniledim. Zaten bundan bir önceki videoda görmüşsünüzdür. Hadi bakalım. Ama siz isterseniz e, eskisine de ge- tekrardan geçiş yapabil geçiş yapabilirim. Hadi bakalım. Şimdi dur bir şuradan kaçak de girek dedik de şuraya. Bu haritada hiç kutu yok. Ondan sinir oldum. Ona sinir oldum işte, kutu yok. Ama dün ee, bayağı kupa kastım yani. Enes Pro'da ana hesabımdaydı valla. Sonra geri düştüm. Sonra geri kastım. Bayağı bir şey oldu Enes Pro'da, ana hesabımda. Ee, hadi bakalım.
Bu sefer de Poco ile girdik. Çünkü en çok görev Poco'da var. Ve arkadaşlar ben e, bu hesapta e, artık video dışı da oynayacağım. Yani bu hesabı bir iki bin kupaya kasmak istiyorum. Dur bir şöyle rahatsız etmeye çok. Videodayız çünkü. Ve arkadaşlar ee, bir haftada bir video gelecek demiştim. Onu siz unutun. Haftada bir video gelmeyecek. Ee, neyse hangi karakterle girsem. Görevi en görevi olanlarla gireceğim savaşa. Nani var. El Primo var. Öküzümüz var, yani bulumuz. Nani ile gireyim. Hadi bakalım. Gazamız mübarek ola. Şöyle. Seni öldüreyim mi? Hadi be, ölme lan. Ölmezsin sen orada zaten, kaç kupalık adam. En azından yedi yüz kupa değil veya altı yüz değil. Aslında ben ana hesabımda Nani falan çok kolay altı yüz yedi yüz yaparım ama işte oynamıyorum onlarla. Nani ile falan pek fazla oynamıyorum. Sezon yenilendiğinde sadece Nani ile bir iki kere falan oynadım. Hani kupalarımız düşüyordu ya. İşte o zaman Nani ile sadece bir veya iki kere oynadım. Oha. Colt arkama gir, al, arkama gelmiş. Öldürebilirdi. Öldürmedi. Bot olduğu için öldürmedi yani. Bunların hepsi bot. Gel lan, seni ben öldüreyim hele.
Gel seni de şöyle bir vurayım sana, gel. Aha. Bunun adı win, yani birincilik. Bayağı iyi. Hadi bakalım. Bir el daha girelim. Bu da son. Hatta video arkadaşlar kanalıma e, son bu savaş olsun ya. Bu savaş son olsun. Sonra videoyu kapatacağım. Ha, tamamdır. Bu savaş da bitti. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoya da like atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Bay bay.